Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Beyblade rekoru kırmaya çalışacağız. Bakalım kırabilecek miyiz? Ben Google'da Beyblade rekoru bulamadım. O yüzden kendi rekorumu kırmaya çalışacağım. Rekorum bir dakika yirmi saniye. Yanlış duymadınız. bir dakika yirmi saniye. bir dakika yirmi bir saniye yapabilirsek rekorumuzu geçmiş olacağız. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. üç, iki, bir. Attım arkadaşlar. Bakalım kaç saniye durabilecek. Ayakta durabilecek. Bekliyoruz arkadaşlar şu an. Dönmeye devam ediyor hala. Evet arkadaşlar, şu an yirmi beş saniye oldu. Hala dönmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an saniyesi böyle devam ediyor. Hala dönüyor arkadaşlar. Galiba rekorumu kırmak üzereyim. Arkadaşlar rekorumu yüz, rekorum yüz yirmi saniyeydi. Ay yüz yirmi diyorum, pardon arkadaşlar. bir dakika yirmi saniyeydi. Ve bir dakika yirmi saniye yapabildim. Maalesef bir dakika yirmi bir saniye yapamadık. Ama bir dakika yirmi bir saniye olmayı başardı. Evet. Evet arkadaşlar. bir dakika yirmi saniye yapmayı başardık. Hadi bakalım tekrar deneyelim. Sıfırladık arkadaşlar kronometreyi. Şu an takıyorum. Allah Allah arkadaşlar, niye takılmıyor? Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlış tarafa doğru takmışım. Sizi beklettim, kusura bakmayın. Beyblade'imize ta- de takıyoruz arkadaşlar. Tak.
Tak takabilirsek. Taktık arkadaşlar. Evet. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar başladık. dört saniye, beş saniye oldu. Aşağı çok hızlı dönüyor. Çünkü dönmesi gözükmüyor şu an yani. Dönmüyor gibi sanki. Çok hızlı dönüyor. Herhalde arkadaşlar bir dakika yirmi bir saniyeyi geçeceğiz. Evet arkadaşlar otuz saniye oldu. Yarım dakika. Hala dönmeye devam ediyor. Hala dönmeye, hala dönüyor. Evet arkadaşlar bir dakika yaşla yaklaştık. elli dakika oldu. Dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. <laughs> elli saniye oldu. Şu an bir dakika oldu arkadaşlar. Hala dönüyor. İnşallah bir dakika yirmi bir saniyeyi geçeriz. Veya bir dakika yirmi saniyeyi. bir dakika on beş saniye oldu. Hadi. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sefer de bir dakika on dokuz saniye yapabildik. bir dakika yirmi bir saniye yapamadık. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız gönderdiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.